Evet, yeni bir gün başladı, yine uyuyorum. Ondan sonra diyorum ki niye kalkmayayım? Ve aklıma geliyor ki niye yatmayayım? Ondan sonra bir düşünüyorum. Video çekmeye de gerek yok. Geri yatıyorum. Tamam, şaka bir yana uykum geldi. Ama oğlum benim kalkmam lazım lan. Kamera karşısında şu an video çekiyorum ve roleplay yapıyorum sadece. Ondan sonra bir tuvalete giriyorum. Sonra video fikri düşünüyorum ve aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sonra hazırlanmaya çalışıyorum ve kıyafet arıyorum. <clears throat> Bunlar değil. Bunlar değil. Bu olabilir, evet, bunlar olabilir. Şimdi para kontrol. 200 200 kaç yani 200 lan? Unuttum, neyse. Okeyliyorum. Parayı göstermeye çalışıyorum. Böyle garip hareketler yapıyorum. Hayır diyorum. Sonra işaret dilinde çok güzel bir şey yapıyorum.
Veletler. Susun.
Tehlikeli bir deneyle karşı karşıyayız.
Velet 10 yaş altında deniyordu değil mi?
Nerede o?
Filme geldik. Şu an reklamlar var.
Umarım bu hiç bozulmaz.
Yavuz. Arif al telefonu. Film başladığında bir yer alırım.
Çık çık motherfucker.
Video çekiyorum. Niye çekiyorsun lan?
Bu bol acılı biraz sarsabilir.
Oralarda zombileşmeyin. Küçük küçük yudumlayın, olur mu?
Çok cüretkardı ha. Nedir buna henüz hazır değildi ama. Bu onu mahvetti.
Koca kız oldun, büyü artık. Şu hayalperestliğinden bıkıp usandım. Şu baltayı al ve gidip biraz altın bul. Bu dansı seyrederken ben utandım ya.
İşte maalesef o günden sonra her türlü yaratıcı faaliyete düşman oldum. Eğer küreyi ele geçirirse güneşi karartacak. Nether yumrusu yayılacak. Bu güzel dünya ve içindekiler çürüyüp yok olacak.
Sen de bunu ona verecektin. Aman ne güzel.
Ona vermeyecektim ki. Ama o küre tek kozumdu. Deniz'i kurtarmalıyım. Gelin. Orman konakları Kızıltaş Dağları'nın arkasında. Dağın üstünden mi, içinden mi gidelim?
En hızlı yol.
Yere ışınlar.
Kesin öyledir.
Hayır! Kürenin peşindeler galiba.
Gel bakalım koş. İyi tamam. Ha, yalankar.
Bir şansımı denedim. Dur bir şey daha.
İyi hadi.
Bana doğru eğil.
İstediğinden emin misin? Burası gibi olmayacak ha. Orada sınırlamalar, yaftalamalar, pürüzleri düzeltiyoruz falan. Ama şunu söyleyeyim ki hayat gerçekten harika. Yaşa, kaybolmadığına çok sevindim.
Aa, geçin içeri. Bu arada adım Alex.
Şunu
Alex, çok memnun İşko.
100 TL. O kadar ki parası yetmez ona.
Ha, benim param size hediye alayım mı?
Kanka çok tatlı. Çok tatlı.
Herkese bir tane hediye alabilirim bundan.
Ha, alınca da geçecek eline.
Ha?
Ne gidecek eline?
Oğlum bu çok güzel bu.
Doğum günü hediyesi almam size. Uf Leon. Ver
Ya.
Ama güzel.
bir bana.
Şey var mı? Kedi varmış.
Köpeği var mı? Köpek.
Yokmuş.
Aksiyatı. Ah kedi kedi.
Kedi varmış.
Kedi.
Ya ama en iyisi bence bu Axolotl çok iyi.
Kedi kedi.
Axolotl.
Oh. Burada Leon var.
Axolotl. Yok yok, o Minecraft değil, Sonic o. Vay garibim bitirmişler.
Al Minecraft. 500 lira ben bunu alırım.
Creeper.
O Creeper arkadaş zannediyor.
Oğlum bunu al daha iyi.
500 lira.
Harbi oğlum bunu al sen.
Abi bu figürler çok iyi. Bunu mu istiyor? 26 bin lira bu.
Tamam. Hayır.
Arkadaşlar bu tripatar yeni tripatarımız.
Bana şunu al.
Bu yeni tatlış çocuğumuz.
Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Şu drone da işte PlayStation 5'te. Hem de Pro bak.
Yok ya paşaya bak. Gel yanağını çekeceğim. Bak. <laughs> Ay bunun yanağı daha güzel ya.
Kocaman.
Kafam.
Kitap istiyorum. Kitap istiyorum.
Kitap mı istiyorsun?
Bunu alacağım bir kitap.
Bak göstereyim kitaba. Şimdi filmden çıktık abi.
Gel lan bana.
Film mükemmeldi değil mi Arif?
Evet bu arada.
Al birazcık sen konuş senin telefonla. Ay ne yapayım?
Berat.
Film mükemmeldi.
İzleyenlerle sen konuş birazcık.
Güzeller. Beğenmeyenin zevkine
Çıktım ya.
<laughs>
yemek.
Ha, şimdi yemek yiyoruz arkadaşlar.
La gidelim o zaman.
Vlog devam.
Seni bir yerim.
Çocuklar.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Ha onu bir daha çekelim hadi, nostalji.
İşte o yer burası.
Bu o nasıl sadece?
Nostalji.
Çocuklar ne istiyorsunuz?
Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Sadece bunu istiyorum.
Tamam sadece. Sen ne istiyorsun?
Bunu, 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 bunu hepsini karıştırıp yiyeceğim.
Sen ne istiyorsun?
<laughs>
Markete.
Anasının gözü.
Yok ben bara gitmek istiyorum. Bak orada alkol istiyorum.
Barbar.
Çocuklar istediğiniz her şeyi alın.
Ben orayı istiyorum.
Oraya mı istiyorsun? La bir reyonu mu istiyorsun?
Evet o.
Sen ne istiyorsun?
Evet orayı istiyorum.
Bak bunu, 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 bunu hepsini karıştırıp yiyeceğim.
Sen ne istiyorsun?
Markete.
Marketi derken bir şeyler alıyor.
Dur bak marketi göstereyim sana. Al market. Evet arkadaşlar şimdi geldik Migros'a. Alışveriş yapıyor.
Yok lan.
Bu ice latte aldı.
Aldım tabii.
Yavuz'u yedim ben. Yavuz aramızda değil o yüzden.
Hayır, Yavuz aramızda oğlum, karnında işte.
Hayır işte.
Şey alıyor.
Birleştirip alalım.
Ben karım <laughs> yaşlarımızı bil.
Mantıklı. Ya yarı yarıya
Severim bilir.
Tamam ben bunlardan aldım.
bölüşelim. Hani 18 ya 9 9.
<laughs>
Ha mantıklı işte.
Özel güvenlik bizi bir vurdu koyar.
Güvenlik var kanka orada, gitmeyelim oraya.
Evet bu arada girmeyelim.
Tamam. Biz dört arkadaş abay olduk. Ne istiyorsun?
Baba. Hadi. Şurada bir tane kocaman, bir tane bu kadar.
Sen bira mı istiyorsun?
Yok yok. Yanlış şey çektim.
Sen direkt bira reyonu istiyorsun.
Evet abi.
Çek çek çek.
Genel kültür. Kanka bizim sınıfa desek ki Ankara'da deniz var mı? Yarısı var der.
Yarısı var da evet.
Ha yarısı mı?
Genel kültürü bile yok.
Buraya bakın buraya.
Yarısından fazlası.
Sahile çıktık.
%99.
Şey arkadaşlar Ankara'da deniz yok. Wow.
Ankaralılar kıskansın.
<laughs>
Kıskananlar çatlasın.
Sahile çıktık bekliyoruz.
Ankara'da deniz yok.
Lan oğlum video sahibi verin ben çıkmıyorum.
Sen çıkma.
Harbiden. Hayır.
Sen no.
Merhabalar.
Ya Arif sen çok orada durma, gel buraya.
Like atmayanı döverim. Arif düşecek şimdi. Kapat videoyu. <laughs>
Arif istifa.
Arif ya Arif ne yapıyorsun? Gel şuraya be.
Tarzan mısın ha?
Telefonu al. Arif gel ya.
Al telefon çocuğun. Yapma yapma, şuradan çıkış yolu var.
<laughs> Arif atladı. Lan Arif. Dur. Videodayım zaten. Arif bana kum attı arkadaşlar.
Arka kameradan çek, arka kamera. Dur dur. Bitir videoyu.
Evet Arif Tarzanlığa başladı arkadaşlar. Çıkın oradan.
Kanka voleybol topu.
Baba.
Atla. <laughs> Tarzan Arif.
Bunlar topa vurulmuyor mu? Ya çık Arif, o da bir şey mi?
Arif Aha Tarzan 2 geliyor.
Aa.
Tarzan.
Gerçek.
Senin boyun daha büyük. Tamam setim bitti.
<laughs> Yavuz oraya gömmüş ama.
Bye bye.
Oynuyor tabi.
Onur borsa mı?
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ben videoyu bitireceğim.
Ama
Zaten şarjım az. Arif'in telefonunu da kapattık artık. Arif telefon defter kapanmak.
Bak bir tane de orada köprü var.
Evet işte oradakini diyorum ben.
oraya gidelim. Ne gerek var?
Ne yaptın senin baban?
O kanka ben oradan direkt eve geçerim o zaman.
Biz de bir PS5 oynatır mısın artık?
He benim evde şurada zaten.
Tamam işte 5 var evde.
Belki evinde PS5 var da bize yalan söylüyor.
Bence de.
Olsa ben şu an Berat'la FIFA'da çekiyordum Berat'a.
En son fark atmıştım hatırlıyorsan.
He ondan önce şimdi PlayStation satmadan önce sana bir 5 çakmıştım ama neyse.
Adana'da. Bunu yanlış koymuşlar ha bu arada.
En son fark. Kanka en fazla farkı atan kimdi?
North, Doğu, M, E.
Ben.
M.
Aynen.
Burada havli fotoğraflar çekeriz.
Hı.
6 fark atmış.
Kanka anlamlı fotoğraflar çekeriz.
Özellikle beni atarak hayat şaşırtır hep zaten.
Bak ben bir kez buraya gelecektim. Burayı alkollü adamlar istila etmişti.
Kanka gel bir fotoğraf çekelim.
Ya yeter. Alkolik şey bu arada.
Salak benim önümü kapatma. Arif gel.
Ya ben nasıl gelip kocaman boyun üstüne kalkıyorum?
Arif gel.
Tamam çek.
Atma oğlum.
Dur dur şuna çekelim.
Arif gel.
Oturun.
Video çekiyorsun ya.
Lan sen ne tutmasan ne?
Videodan çekiyorum. Tutmasam düşüyorum biliyor musun?
Ya bir koyacağım telefon. Koymadım onu.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu kadar. Sadece kadar yatma kısımlarını falan orada editle yaptığım için öyle.
Hello. Kanka yaz gelsin şurada yürüme challenge yapalım.
Onun dışında buralar normal video.
<laughs>
Kulaklık alıyorum burada, bozuk çıkıyor işte, onu gösteriyorum. Öf, şebele yapma ya, böyle iş mi olur oğlum ya. Neyse, benim kaderim. Sonra uyuyorum işte, kendi el yapımı bir şey yaptım. Gece lambası yaptım. Çok iyi, yıldızlı mıldızlı falan filan. Lapin deney setinden çıkmıştı. Burada kendimi gösteriyorum. Ve video bitti arkadaşlar. Benim bugünlük vlogum böyleydi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.